Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf kesirler konusuyla birlikteyiz. Öncelikle kesir bizim ne işimize yarar? Kesirler arkadaşlar bir bütünün parçalara ayrılmasıyla kaçta kaçını aldığımızı bize ifade eder. Mesela pasta kaç parçaya bölmüşüz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz parçaya bölmüşüz. Buradan sadece bir parçasını almışız biz bunun. sekiz parçaya bölünen pastanın bir parçasının alınmasını şu şekilde gösteririz. bir bölü sekiz diye gösteririz. Kesirler konusunda bilmemiz gereken önemli bir ayrıntı, üstteki sayıya pay deriz, alttaki sayıya ise payda deriz. Biz bunu okurken A bölü B şeklinde okuruz ve şuradaki bölü diye okuduğumuz çizginin adı ise kesir çizgisi diye adlandırılır. Kesirleri iyi kavrayabilmemiz için üç çeşit kesir olduğunu unutmayalım. Bunlardan birincisi basit kesirdir. Basit kesir nedir? Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Yani nasıl kesirlerdir? üç bölü dört gibi, bir bölü iki gibi, doksan sekiz bölü doksan dokuz gibi. Bakın burada pay diye ifade, ifade ettiğimiz doksan sekiz sayısı payda diye ifade ettiğimiz doksan dokuz sayısından nedir? Küçüktür. Ve arkadaşlar şunu asla unutmayalım. Basit kesirler daima sıfır ile bir arasındadır. sıfır ile bir arasındadır. Yani sıfırdan küçük olamaz, birden de asla büyük olamaz. O yüzden üç bölü dört gibi, bir bölü iki gibi veya doksan sekiz bölü doksan dokuz gibi basit kesirleri biz sayı doğrusunda gösterirken muhakkak ki sıfır ve bir aralığında çalışmamız gerektiğini unutmayalım. Bir de birim kesir diye adlandırdığımız kesirler vardır. Aslında birim kesir de bir nevi basit kesirdir. Neden? Birim kesirin özelliği şudur. Payı bir olan kesirlerdir. Yani bir bölü dört gibi, bir bölü yüz gibi, bir bölü yedi gibi kesirler. Bakın payı hepsinde de bir. Ve pay paydadan küçük mü? Evet. Bu basit kesirdir ama bunun özel bir adı da aynı zamanda nedir? Payının hepsinin bir olmasından dolayı birim kesir diye adlandırılır. İkinci kesirimiz ise bileşik kesirdir. Bileşik kesir ise ya payı paydasından büyük olacak veya pay ve payda birbirine eşit olacak. Nasıl yani? Pay ve payda birbirine eşit olabilir. dört bölü dört gibi veya beş bölü beş gibi. Bunlar bir bileşik kesirdir. Veya şu şekilde olacak. Pay dediğim ifade beş bölü üç gibi. Payda dediğim ifadeden ne olmalı? Büyük olmalı. Veya yedi bölü iki gibi veya dokuz bölü beş gibi.
Arkadaşlar nasıl basit kesirler sıfır ile bir aralığında ise bileşik kesirler de ya bire eşittir ya da birden büyüktür. Bunu unutmayalım. Ya bire eşittir ya da birden büyüktür. Üçüncü kesrimiz ise tam sayılı kesirdir. Tam sayılı kesir de bir tam kısımdan oluşacak ve basit kesirden oluşan kesirlerdir. Yani şöyledir. dört tam bir bölü iki. Bakın şuradaki kesir nasıl bir kesir olması gerekiyor? Basit kesir olması gerekiyor. Bunun mantığı nedir? Mesela ben şöyle desem, bileşik kesir olsa kesir kısmı dört tam üç bölü iki desem, bu üç bölü ikinin içinde de bir tam olacağından dolayı, bir bütün olacağından dolayı bunu tam sayılı kesire çeviririz. Bunun içinde bir bütün vardır. Nasıldır? üçü ikiye böldüğümde bir kere çıkardığımda bir. Bunu nasıl yazarım? bir tam bir bölü iki diye yazarım. Bakın dört tam burada vardı. bir tam da buradan geldi. Ne oldu? beş tam oldu. Kesir kısmı yine neye dönüşmüş oldu? Basit kesir kısmına dönüşmüş oldu. Yani tam sayılı kesirlerde kesir kısmı basit kesir kısmından oluşmalıdır diyoruz. Kesirleri karşılaştırma, sıralama. Karşılaştırma, sıralama dediğimizde size aşağıdaki kesirleri karşılaştırın veya aşağıdaki kesirleri sıralayın dediğimizde aklımıza gelecek semboller küçüktür sembolü, büyüktür sembolü veya eşittir sembolleri gelmelidir. Büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyebilir, küçükten büyüğe doğru sıralayınız diyebilir. Hangi kesirler eşittir diye bizlere sorular gelebilir. Şimdi kurallarımız var burada da. Birinci kuralımız paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür. Mesela dört bölü dört T üç, dört T iki ve dört T bir kesirlerine bakalım. dört parçadan üçünü temsil ediyor, dört parçadan ikisini temsil ediyor, dört parçadan birini temsil ediyor. Burada en fazla parça hangisine ait? üç, üç olan payı üç olan kesire ait. Yani ben bunları sıraladığımda üç bölü dört iki bölü dörtten büyüktür. iki bölü dört ise bir bölü dörtten büyüktür. Bakın paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan en büyük, payı küçük olan ise en küçüktür. İkinci kuralımız ise payları eşit olan kesirlerde, bu kez paylar eşit. Payları eşit olan kesirlerde paydası küçük olan en büyüktür diyor. Paydası küçük olan en büyüktür diyor. Mesela diyelim ki dokuz bölü yedi olsun, dokuz bölü dört olsun ve dokuz bölü iki olsun. Baktığımda üçünün de payı neden oluşuyor? dokuzdan oluşuyor. Bize kural diyor ki paylar eşitse paydası küçük olan en büyüktür. Burada paydası en küçük olan ne? iki. O zaman en büyük dokuz bölü ikidir. Daha sonra ise dokuz bölü dörttür. Daha sonra ise dokuz bölü nedir? yedidir diyebiliriz. Üçüncü kuralımız ise Paydası veya payı eşit olmayan kesirlerde pay veya payda eşitlenerek ya birinci kural ya da ikinci kuralı kullanırız arkadaşlar. Hem payda eşit değil hem de pay eşit değil. Mesela diyelim ki üç bölü dört ile iki bölü beşi ben karşılaştırmak istiyorum. E bakıyorum paydalar eşit mi? Hayır. Bakıyorum paylar eşit mi? Hayır. Ya ben bunda payı eşit derim ya da paydayı eşit derim. Hangisi kolayınıza gidiyorsa yapabilirsiniz. Ee, ben payları eşitlemekte e, kolay yapıyorum bu soruları diyorsanız payları eşitleyin. İlk önce payları eşitleyelim. Bakın. Paylar üç ve iki. üçün ve ikinin ortak katı nedir? En küçük ortak katı altıdır. Yani o zaman üç bölü dört kesrinde payı altı elde edebilmek için her iki tarafı iki ile çarpıyorum. üç kere iki altı, dört kere iki sekiz. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken durum şu. Payı hangi işlemi uyguluyorsanız paydayı da aynı sayı, sayıyla çarpmalısınız. Yani burayı çarpayım, burayı çarpmayayım demek yok. Şimdi buradan ne geldi? altı bölü sekiz geldi. iki bölü beşi de Pay, payını altı elde etmek için her iki tarafı kaçla çarpmalıyım? üç ile çarpmalıyım. iki kere üç altı, üç kere beş on beş. Şimdi bakıyorum bu da altı bölü on beş geldi. Bize diyordu ki ikinci kural, birinci kuralda pardon ikinci kuralda paylar eşit ise paydası küçük olan en büyüktür diyor. Bakıyorum paylar eşit mi? Evet. Paylar eşitse paydası küçük olan daha büyükse altı bölü sekiz dediğim kesrin baştaki hali neydi? üç bölü dörttü. Yani üç bölü dört büyük olmalı. Neden? altı bölü on beş dediğim iki bölü beş kesrinden büyüktür. Eğer siz payları eşitlemekte zorlanıp paydaları eşitlemek istiyorsanız bu defa paydalar dört ve beşten oluştuğu için dördün ve beşin ortak katları yirmi olduğundan ne yaparsınız? üç bölü dört yirmi elde etmek için her iki tarafı bunda beş ile çarparım. beş kere üç on beş, beş kere dört yirmi. Diğerinde ise iki bölü beş paydayı yirmi elde etmek için her iki tarafı dört ile çarparım. dört kere iki sekiz, beş kere dört yirmi. Bakıyorum paydalar ne? yirmi. Birinci kural diyordu ki paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan daha büyüktür. Bakıyorum ikisinde de paydalar yirmi yirmi. Payı büyük olan ne? on beş. E, o zaman on beş bölü yirmi kesri sekiz bölü yirmi kesrinden daha büyüktür. Yani on beş bölü yirmi dediğim kesir neydi? üç bölü dört. sekiz bölü yirmi dediğim kesir neydi? Genişletilmemiş hali iki bölü beş. Yani üç bölü dört iki bölü beşten nedir? Arkadaşlar büyüktür. Hangisi kolayınıza gidiyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. İkisinde de sonucun aynı çıktığını görüyorsunuz. Dördüncü kuralımız ise bütün bileşik kesirler, bütün bileşik kesirler basit kesirlerden daima büyüktür arkadaşlar. Çünkü bileşik kesirin içinde bir Bütünlük vardır. Ama basit kesir sıfır bir aralığındadır. Asla bir ne yapamıyordu? Geçemiyordu. Mesela bize iki tane kesir verildi. Birisi denildi beş bölü üç, diğeri verildi iki bölü beş. Şimdi ben burada pay veya payda eşitlemeden önce bir bileşik kesir var mı diye bakıyorum. Evet, beş bölü üç dediğim kesir payı paydasından büyük olduğu için nedir? Bileşik bir kesirdir. iki bölü beş ise payı paydasından küçük olduğu için bir basit kesirdir. Ne diyordu bize kuralımız? Bütün bileşik kesirler basit kesirlerden büyüktür. O zaman hemen beş bölü üç iki bölü beşten nedir diyoruz? Büyüktür diyoruz. Arkadaşlar bazı sorularda ise bütüne yakınlıklarına göre karşılaştırma, yarıma yakınlıklarına göre karşılaştırma veya test kitaplarında karşınıza şöyle çıkabilir. Kesirleri tahmininize göre sıralayınız diye. Tahminden kastettiğimiz bütüne yakınlığına tahmin, yarıma yakınlığına tahmindir. Mesela şu örnekte bakalım. Bütün dediğimiz. Bütüne göre, bütüne yakınlıklarına göre karşılaştıralım. bir bölü dokuz var, üç bölü beş var ve yedi bölü sekiz var. bir bölü dokuz kesrinin tamamı nedir? dokuz bölü dokuzdur. Bunun dokuz bölü dokuz olması için kaç tane parçası lazım? sekiz bölü dokuzluk, sekiz kadar yani parça lazım. Bunun tamamı nedir? üç bölü beş kesrinin bütünü beş bölü beştir. Bunun bütüne yakınlaşması için ne kadar parça lazım? iki parça lazım. yedi bölü sekiz kesrinin ise tamamı sekiz bölü sekizdir. Bunun bütüne yaklaşması için bir tane parça lazım bize. bir bölü sekizlik bir parça lazım. Şimdi baktığımda bunun sekiz tane gerekirken bunun iki, bunun bir tane gerekiyor. Yani bütüne yedi bölü sekiz kesri yaklaşmış, ramak kalmış yaklaş bütün olmasına. O yüzden bütüne en yakın olan kesir en büyük kesirdir. O zaman diyoruz ki yedi bölü sekiz kesri büyüktür. üç bölü beş kesrinden büyüktür. O da neden? bir bölü dokuz kesrinden büyüktür diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada şu dikkatinizi çeksin. Bakın en uzak olan en küçük oldu. Bütüne en yakın olan ise en büyük kesir olmuş oldu. Yarıma yakınlıklarına göre karşılaştırmada da aynı mantığı kullanıyoruz. Yarımdan kastettiğimiz ilk önce şunu oturtturalım. Mesela üç bölü altı bir yarımdır. bir bölü iki bir yarımdır. beş bölü on bir yarımdır. İşte üç yüz bölü altı yüz bir yarımdır. Çünkü altı yüzün yarısı üç yüzdür. Onun yarısı beştir. İlk önce bunların hepsinin de yarımı ifade ettiğini unutmayalım. Şimdi bakalım sorumuza. dört bölü dokuz, yedi bölü on dört ve dört bölü yedi kesirleri. Yarıma yakınlıklarına göre sıralayacağız. dokuz sayısının yarısı kaçtır? dört buçuktur. Ama payda ne var? dört var. dört buçuktan ne? Az. Yani ben buna ne diyorum o zaman? Yarımdan az. yedi bölü on dört kesrine baktığımızda on dördün yarısı yedidir. O zaman yedi bölü on dört yarıma eşit.
dört bölü yedi kesrine baktığımızda yedinin yarısı üç buçuktur. Bakın pay kısmında dört olduğu için üç buçuğu geçtiğinden dolayı ise dört bölü yedi yarımdan fazladır. O halde kesirleri sıraladığımızda dört bölü yedi yarımdan fazla olduğu için en büyük kesrimiz dört bölü yedi, yedi bölü on dört yarıma eşit olduğu için ikinci sırada yedi bölü on dört ve dört bölü dokuz yarımdan az olduğu için dört bölü dokuz. Evet arkadaşlar, bu konumuz burada bitmiştir. Kesirlerde işlemler konusu diğer videomuzda olacak. İyi çalışmalar diliyorum.